Arkadaşlar, bugün beraberlik oyunu oynayacağız. Bunun ismi normalde 2-3-4 kişilik oyunlar ama ben bunun ismini beraberlik oyunu koyacağım. İlk videodan hep berabere kalmıştık ya. Lan sarıyı tek şeyde, oha dayı beleşe kaldım burada. La? <laughs> Aga mükemmel bir şekilde beleşe kaldık. Beleş. Beleş. Kimse puan alamadı. Tamam, bu da biraz zorlar ama yine de yapmaya çalışacağız böyle. Boş boş duracağız diye bir şey yok arkadaşlar. Şöyle. Müzik de sarıyor. Biraz yavaşla da. Azıcık yavaşla. Az daha fake yiyordu. Tamam, ben burada kalacağım. <laughs> Bir delilik yapıp bunu mu desem son saniyede. Neyse, herkes doğru bildi. Round 2. 2, 2. Anam. Bunu mu? Belki. Son zorlukta bu arada da ben burada kalacağım. La kesinlikle onunki çıkacak. Ana mavi benimkini tahmin etmiş. Evet hayır, hiç takip etmeye gerek yok. Ben burada kalacağım. Bu hiç çıkmadı. Ben bundan şüpheliyim. Herkes ona. Oo doğru salladım lan. Doğru çıktı. Ağla lan mavi. Ağla mavi. Herkese 2 puan, maviye 0. Aa maviye 1 puan geliyormuş. Oyunlara güzelim de. Aga hiç hareket bile etmedim. Sadece biraz bastım sonlara doğru, o kadar. Ondan sonra bir kupa daha oynarız. Siz beni geçeceksiniz ha. İlk baştan farkı bekleyeceğim sizi. <laughs> Bıraktım hamle yapmayı. Mükemmel bir şekilde basit. Yani. Mobizen'den çekiyorum videoları. Belli ediyor mu acaba? Bence belli ediyor. Hayır. Tövbe bismillah. Beni geçemezsin. İzin yok. İzin yok. Favori oyunum bu. 3-4 kişilik oyunlarda. Şöyle sesim de gelsin arkadaşlar. Şöyle. Hayır. Daha yer bitiş noktasına gelmeden kazandık zaten. Bu kupa beleş kupa diye başlık mı yazsam acaba? Beleş kupa kazandık diye başlık mı yazsam? Sanırım öyle olacak. Evet, beleşe kupa kazandık arkadaşlar. Ay reklam, neyse. Telif hakkı koymaz o kadar kısa. Bir tane daha kupa kuralım. Tamam yine. Oo, az daha yeniliyor. Az daha gidiyordu. Bu arada arkadaşlar kanalım 10.000 abone olmuş. 14 abone olmuş. Mükemmel bir başarı. Yaşıma göre evet güzel bir başarı. Yaşımdan fazla abonem var. Şimdi ben bunları of oyunda da sarıyı çatır çutur geçmiştim. Ya siz savaşın oğlum. Ben barış içinde duracağım burada. Ay! Neyden bahsediyor? Dayı çık. Aferin. Çıkacağınız oğlum. İzin verir miyim? Çıkacağınız. 6, 1, 2, 0. Şimdi değişecek. 6, 2, 2, 1, 0. Hoppa. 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 Mükemmel bir beleşten kazanış. <laughs> Ki hiç kimse bir tane bile balık alamadı. Ben aldım 3 tane. Kırmızı her zaman üstündür. Favori rengi mavi ama oyunlarda nedense kırmızı renk kullanıyorum takım gibi şeylerde. Yerinde dur. Şöyle hızlanalım.
Kankam çok geride kaldım, özür dilerim. Ya dayı yine aynı yerde kazandım. Buna da mı beleş kupa desem. Mavi sıfırda kalmış. Diğerleri puan alır. Bitti mi? Ha yok. Oy, bundan nefret ediyorum. Abo. Benim takım arkadaşım Mük oynuyor. Ben de. Şimdi atağa çıktık. Mük benim golüm. Benim topumdu çünkü. Attığım top benimdi. Az önceki durumdan nefret ediyorum. İkimiz de topa vuralım derken biri topun üstünden. Şimdi hayır. Sokmayız. Hadi ya. Daha sonra gideyim havalarla biraz mahalle maçı oynayayım. Ama topu bir ben getiriyorum. İlerletiyorum. Ya az önceki durumdan nefret. Of. Ama bu mutlu. 2-1 kazandık hocam. Müdahale etmeye gerek yok. Kazandık 1-0. Bu arada arkadaşlar Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde nereye kadar çıkar? Onu da bir belirteyim. Evet arkadaşlar yine mükemmel bir başarıya imza atarak beleşten kupa kazandık. Beleş değil ama bana göre beleş. Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Görüşürüz.